Evet arkadaşlar, 16. mikro konu dersimiz ses bilgisiyle beraberiz. Önemli bir konu, mutlaka bir tane soru geliyor ses bilgisinden. Evet, ses olaylarından bahsedeceğiz. Ünsüz benzeşmesi, diğer adıyla ünsüz sertleşmesi, hepinizin bildiği gibi fıstıkçı şahap kuralı. Diyor ki, eğer diyor bir sözcük fıstıkçı şahaptan biriyle biterse gelenek ÇTK'den biriyle başlar diyor. Sözcük fıstıkçı şahaptaki harflerden biriyle bitecek. Gelenek ÇTK'den biriyle başlayacak. Çünkü dikkat, benzeşme eklerde olan bir ses olayıdır. Bakalım mı? Çiçek ne ile bitti arkadaşlar? K ile. Fıstıkçı şahapta K var mı? Var. O zaman gelenek çiden ektir bakın. ÇTK'den biriyle başlayacak. 2002 üniversite sınav sorusu yazım yanlışı çiçekciden demişti. Benzeşme kuralına uymamak bir yazım yanlışı yapmıştı. Yavaş Ş ile bitti. Fıstıkçı şahapta Ş var. Bakıyorum ÇTK'den biriyle başladı. Yavaşça. Evet ektir. Evet kesinlikle doğru. Seçtiği çok sorulur. Parçada sorulduğu zaman seçmek Ç ile bitti. Fıstıkçı şahapta Ç var. Tik diye bir ek var. Sıfat fiil eki. Aa, bakın gerçekten T var. O zaman benzeşme var. Seçtiği yazsa benzeşme kuralına uymadığından yazım yanlışı. Bak. Aa, bakıyorum var. ÇTK'de gelenekte T. Bakıda olsa yazım yanlışı. Özel isimlerde de uyu bu kurala. Sinop, tan. Sinop'tan deme diyor. Etki de var mı? Bak karışık zor bir örnek. Etmektir arkadaşlar. T var. Ve bakın gelenek ÇTK'den T ile başladı. Etki derken de var, bitki derken de var. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, benzeşme arıyorum. Aa yok. Neyle bitti? K ile. Tur diye bir ek var. Bakın T ile başladı. Burada bir benzeşme gördüm. Sevgilin bitkin diyor. A bitmek T ile bitti. Kin ektir. Bakın dikkat edin K ile başladı. Bitkin olsa yapamadığın zaman böyle yapın. Böyle olsa yazım yanlış oluyorsa bil ki vardır. Evet var. Kalmalı öpülmek K var. Gelen ek de ÇTK'den biriyle başladı. Öpülmekten olsa yazım yanlışı olur. Saatlerde de bakacağız arkadaşlar. 21.45 Ş var. O zaman doğrusu T olur. 21.45'te derse yazım yanlışı olur. 9 neyle bitti? Z. Ama fıstıkçı hesapta zaten Z olmadığı için daha doğru mu? Doğru. Biz buna benzeşme diyoruz. Eklerde olur.
Ünsüz yumuşaması, diğer adıyla ünsüz değişimi. Kural çok net. Sözcük diyor PÇTK'den biriyle biterse, bu ünlüyle başlayan bir ek alırsa bunlar yumuşar diyor. Bakın P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, G ya da yumuşak G. Kural çok net. Bakıyorum arkadaşlar kitabı derken diyorum ki bakın bunu şöyle de yapabilirim ha. Türkçe sözcüklerin sonunda B, C, D, G yumuşak G olmaz. Çok nadir örnekler vardır, istisnalar vardır. Ben eğer bir kelimenin sonunda B, C, D, G yumuşak G görüyorsam, ünlüyle başlayan da bir ek aldıysa büyük ihtimal yumuşama olacaktır. A, kitap ne var sonunda? B var. Kendinden önce de sonra da ünlüyle başlayan bir ek var. Kitap yumuşadı. Oruca A, C var. Olmaması lazım normal Türkçe kelimelerin sonunda A var. Oruç diyorum. Kazancımız A, C var. Ünlüyle başladığımız kazanç diyorum. Dördüncü A bakın D var. Normalde B, C, D yumuşak G olmuyordu. Üncü derken ünlüyle başladı 4 diyorum. Geciken A bak C var arkadaşlar. Ünlüyle başlayan B kaldı geç diyorum. Gidip diyorum A, D var. Ünlüyle başlayan B kaldı gitmek diyorum. Edeceğim A bakıyorum D var. Eceğim derken E ünlü etmek diyorum. Yumuşama. Dikkat! Normalde bak sonu PÇT geri biten sözcükler. Ünlüyle başlayan B kaldığında ne olması lazım? Yumuşaması lazım. Peki hocam yumuşamazsa ünsüz yumuşamasına aykırı davranıyor demektir. Bakın saat PÇTK'den biriyle bitti. Ünlüyle başladı ama sade olmadı. Yumuşama kuralına aykırı davrandı. Blok da böyle. Bakın bloğu değil ha, dikkat edin, doğrusu blokudur arkadaşlar. Mesela batı bloku derken bakın böyle büyük yazılır ve kesinlikle yumuşamaz. Yazım yanlışına çıkabilir karşına. Millet bak yumuşamadı milleti. Hukuk bakın yumuşamadı. Dikkat edin dersin adı zaten borçlar hukuku. Yumuşamıyor. Evrak bu da çıkmıştı KPSS sorusuydu. Evrak o da yumuşamıyor. Evrakı buna da dikkat edin. Evrağı olursa yazım yanlışı olur. Kaset de yumuşamıyor. İşte bunlar yumuşamıyor ya arkadaşlar. Yumuşama kuralına aykırı davranıyorlar. Tamam. Bunu özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Dikkat! Ağlama geçen zamanın ardından. Bakıyorum ard D var. Ünlüyle başlayan B kaldı. Art yumuşadı. Saçı erkenden ağardı. Ha, yumuşak G var. Ünlüyle başlayan B kaldı. Ağardı diyorum ki aktan gelecek. Bak yumuşadı. Çünkü bakın mantık şu: ağardı renkse kökü de renk olacak. Bir yudum A D ile bitti. Şüphelendim. Ünlüyle başlayan ne kaldı? Yudum yutmaktan gelecek. Su içmek için 100 adım attı. A adım da atmaktan adım olacak. İşte yumuşamada bazı zor örnekler.
Arkadaşlar size ünlü hece düşmesini sorduğunda türetilirken ya da birleşik sözcükte diye sorabilirler ya da şöyle sorular çıkıyor. Hangisinde ünlü düşmesi diğerlerinden farklı bir sebepten kaynaklanabilir diyor. Belki 4 tanesine türetilirken bir tanesinde birleşik sözcük olduğu için ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Evet, beraber bakalım. Alnı, evet, iki tane ünsüz yan yana geldiğinde şüphelenin, büyük ihtimal ünlü düşmesi olabilir. Alından alnı, omuzdan omzu, sabırdan sabrı. Burada normal bir düşme var arkadaşlar. Ama türetilirken derken yapım eki aldığı için, yani yeni bir kelime yaptığı için ünlü düşmeyi kastediyor. Ayrım derken Y ve R, ayırmaktan ayrım. Benizden benzemek. Bakın hocam ne demek beniz benzemek dersen, beniz ten rengi demek. İnsanlar birbirine neden benzerler? Ten renginden dolayı benzerler. Üniversite sınavında benzeri sormuştu arkadaşlar. Ses olayı olarak benziyor demişti. Hangisinde birden fazla ses olayı var demişti. Beslemiş, besiden gelir. Bak yeni bir kelime türetiyorum ama. Ayırmaktan ayrım gibi, benizden benzemek gibi, besiden beslemek gibi arkadaşlar. Dikkat edin. Besi hayvancılığından aklınıza gelsin. Devrim iki ünsüz yan yana devirmekten, sıyrık sıyırmaktan, yanlış yanılmaktan. Bakın gördünüz mü? Yeni bir kelime türetirken ünlü düşmesi ne yapabiliyor? Olabiliyor. Birleşik sözcükte nasıl diyorum arkadaşlar? Ne artı asıl. Birleşik sözcükte ünlü düşmesi. Ne için? Ne artı için. Birleşik sözcük. Kahvaltı, kahve artı altı. Osmanlı padişahları sabah kalktıkları zaman aç karnına Türk kahvesi içiyorlar. Ama aç karnına içilen kahvenin de zararlı olabileceğini düşündükleri için kahvenin altına aperatif bir şeyler yiyorlar. Ve bakın kahvaltı oradan geliyor. Böyle bu artı öyle. Birbiri, biri artı biri. Buradaki ses düşmeleri birleşik sözcükteki ünlü düşmelerin örnektir. Neden hocam hece düşmesi diyoruz? Çünkü ünlü düştüğünde hecede düşüyor. Dikkat, çok dikkat. Ne kazandırır? Soru kazandırır. Siz yanlış kullanıyorsunuz gündelik hayatta, yapmayın. Hatırında, umurunda, avucundanın yazımları doğrudur arkadaşlar. Bunlarda ünlü düşmesi olmaz. Elimde avucumda ne varsa harcadım diyorsun ya, yanlış yapıyorsun. Umurumda değilsin diyorsun ya, yanlış yapıyorsun. Doğrusu bu. Nesilden nesile hocam ikileme kurarsa ünlü düşmesi olur mu? Vallahi olmaz. Nesilden nesile doğru ama nesilden nesle yanlış. Omuz omuza doğru, omuz omuza yanlış olacak. Dikkat. Bir dikkat da Milli Eğitim Lise 1 kitaplarında bunu aldı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu ünlü düşmesi olarak kabul etmiyor ama siz idin. Yorgunsa yorgun ise derken, bayrakla bayrak ile derken o i'lerin düşmesi de ünlü düşmesidir. Büyüydü, büyü idi ünlü düşmesi olur arkadaşlar.
Hangisi doğru? Nereden nereden? Evet, bu da bir KPSS sorusuydu yazım yanlışında. Nereden doğru? Nereden yanlış? Ünlü düşmesi olmaz. Yoklama yaparken öğretmen soruyor ya, Ahmet diyor. O da burada diyor. Söylerken burada olur ama yazarken burada demesi lazım. Ünsüz düşmesi arkadaşlar dikkat edin. Türkçe'de benim cık diye bir küçültme ekim var. Küçültme eki neye gelir arkadaşlar? Unutmayın bunu. İsme gelir. Şimdi ben cık ekini gördüğümde kelimenin kökünü bulayım arkadaşlar. Cık ekini buldum. Kelimenin kökü küçük mü? Hayır, küçük düştü. Kelimenin kökü ufak düştü. Kelimenin kökü minik. Ne düşüyor? Ünsüz düşüyor. Dikkat edin. Küçük, ufak, minik hep isimdir. Vernerleyin yumuşacık olsun. Küçültme ekini buldum. Yumuşak. K düştü. Sağlıcakla kalmak için evde kal türkü. Evet, bu korona günlerinde değil mi? Hangi 2020'deyiz? Haziran ayındayız. 16 Haziran'dayız. Ama gerçekten ama gerçekten neyi görüyoruz arkadaşlar? Yani tehlike daha geçmedi. Hepimiz evde kalmaya devam edelim diyoruz. Sağlıcakla sağlık. Uçak hafif alçaldıktan sonra alçaktan alçalmak, yükseldi, yüksekten yükselmek. Bakın bunu dikkat edin. Bazı arkadaşlar saçı seyreldiği seyir diyorlar. Arkadaşlar seyretti olsa seyirden gelir. Ama saçı seyreldiğinin kökünün alakalı olması lazım. Saçı seyreldi, seyrekten seyrelmektir. Ünsüz düşmesi. Küçük bir soru. Mor menekşe boynun iki ünsüz yan yana geldi. Boyundur bu. Ne düşmesi var arkadaşlar? Ünlü düşmesi. Yapracığı derken cık var. Hemen kelimenin köküne saldırıyorum. Yaprak. Burada ne düşmesi var arkadaşlar? Ünsüz düşmesi var diyorum. Ünlü türemesi, bakın küçültme eki demiştim. Cık cık demiştim. Neye geliyor demiştim? İsme geliyor demiştim. Cıkı gördüğünüzde direkt kelimenin kökünü bulun. Burada kelimenin kökü az. Burada bir. Burada genç. Burada dar. Burada düşme falan yok. Minicik olsaydı K düşüyordu. Az. Ama burada olmayan bir I ünlü türüyor. İ türüyor. E türüyor. A türüyor. Hatta gencecikte yumuşama var artı ünlü türemesi. Yani iki tane ses olayı var. Uzman diyor ki arkadaşlar sakın ama sakın gülücük ve öpücüklere oradaki ses olayına ne demeyin? Kesinlikle ünlü türemesi demeyin. Gülücük, öpücük. Hocam cük var. Siz demiştiniz ki yukarıda küçültme eki isimlere gelir. Doğru söylüyorsunuz. Ama gülmek nedir? Fiildir. Öpmek nedir? Fiildir. Küçültme eki fiillere gelmez. Peki hocam bu küçültme ekinin gelebilmesi için ne olması lazım? Şuranın isim olması lazım. Gülmekten gülüş isimleşiyor. Öpmekten öpüş isimleşiyor. Ve arkadaşlar ne düşüyor? S. Burada ne düşmesi var? Siz söyleyin. Ünsüz düşmesi var.
Dikkat! Bazı pekiştirmelerde ünlü türemesi gerçekleşebilir diyor. Bakıyorum bembeyazda beyaz, bembeyaz yok burada. Ama düz, düp düz değil, düpedüz ünlü türemesi. Sağlam, sapsağlam değil, sapasağlam ünlü türemesi. Yalnız, yapayalnız ünlü türemesi. Hatta yalından yalnız burada bir ünlü düşmesi de var, ünlü türemesi de var arkadaşlar. Ünsüz türemesi, diğer adı iki, dikkat edin, kökte olacak. Yani o iki tane aynı ünsüzün kelimenin neresinde olması lazım? Kökünde. Bakıyorum şimdi affetmek diyor. Ben bunu ayırırken af artı etmek diye ayırırım. Ve iki tane F'de kelimenin kökünde ünsüz türemesi. Ama ne zaman olacak bu ünsüz türemesi? Kelime ünlüyle başlayan bir ek aldığında ya da etmek ya da olmak yardımcı eylemini aldığında. Normalde af etmenin sonunda bir tane F vardı. Ama etmek yardımcı eylemini aldığında ne oldu? İki tane oldu. Ünsüz türemesi oldu. His etmek, bakın ayırırken his artı etmek ikisi de kelimenin kökünde. Hal artı olmak ikisi de kelimenin kökünde. Mesela A şıkkı demiyorsunuz ki H şıkkı diyorsunuz. Ben bunu ayırırken böyle ayıracağım arkadaşlar. Telefon hatı değil, telefon hattı. Şöyle düşünün, şıkkı tek başına verdin, şıkkı verdiğinde bu normalde neydi? Orijinalinde şıktı. Ama ünlüyle başlayan B kaldı. Şıkkı oldu. K'ler iki tane oldu. İkisi de kökte, ünsüz türemesi. Akaryakıt zammı. Aa, burada iki tane M gördüm. Acaba kökte mi? Şöyle düşünüyorum. Bu zamdı normalde. I'yı aldı. Zammı oldu. Evet, kökte ünsüz türemesi. Ekmekten kaşık olur ama her yoğurdun hakkına değil. Bu normalde haktı. I'yı aldı. Hakkına ünsüz türemesi. Kanun teklifinin reddi. Evet, ünsüz türemesi. Arkadaşlar bir şeye dikkat edin. Red mi doğrudur yazımda? Red mi? Türkçe'de doğru yazım red oy derken reddir. Hatta reddi derken iki tane ses olayı vardır. Bakın D'ler iki tane oluyor ünsüz türemesi. Aynı zamanda ünlüyle başlayan B kaldığı için iki tane ses olayı yumuşamada vardır. Dikkat! Mesela burada hissiz derken acaba ne var mı? Ünsüz türemesi var mı? O hissiz bir şekilde konuşmayı dinliyordu. Arkadaşlar biz bunu ayırırken his artı siz diye ayırırız. Yani S'lerden biri kökte, biri nerededir? Ekte. Ama bakın hissetmekte S'lerin ikisi de kökteydi. Ünsüz türemesi oluyordu. S'lerin biri kökte biri ekte olursa olmaz. Akşamleyin derbi maçı izlemeye gitti. Gitti de var mı? Eğer T'lerin ikisi de kökteyse ünsüz türemesi olacak. Ama bakıyorum gitmek kök, T de ek. Biri kökte biri ekte ünsüz türemesi olmayacak arkadaşlar. Dikkat edelim.
Ünlü daralması, bakın bir huni çizdim. O huniye A ve E'yi attım. Huniden daralarak ne diye çıktı? I, I, U, Ü diye çıktı. Dikkat ettiniz mi? Huni hangi harften oluştu? Y. Y ya da yor şimdiki zaman ekin olduğu yerde olur daralma. Ama unutmayın, daralma olabilmesi için mutlaka fiilin A ya da E ile bitmesi gerekecektir. Beraber bakalım. Anlıyor da yor var mı? Var. Peki fiil ne? Anlamak. Eğer kendinden önceki fiil A ya da E ile bitiyorsa daralma var. Gözlüyor, yor var. Fiil ne? Gözlemek. A ya da E ile bitti, daralma var. Söylüyormuşçasına ÖSYM kullandı bunu. Yor var. Söylemek, A ya da E ile bitti, daralma var. Bakmıyor, bakmamak. Mema olumsuzluk ekinde daraltır, daralma var. Ama arkadaşlar yapıyor derken yor var ama fiil ne? Yapmak. Peki yapmak fiili A ya da E ile bitti mi? Hayır. O zaman daralma yok. Seviyor derken sevmek, sevmek ünsüzle bitti. A ya da E yok. O zaman daralma yok. Cümleyi okumadan da yorum yapmayın. Her söze kanıyor derken burada yor var, kanmak fiili var. A ya da E ile bitmediği için yok. Ama eli sürekli kanıyor derken kanamak var. A ya da E ile bittiği için burada ne var? Daralma var diyoruz. Evet, unutmayın, Y sesi de demek, yemek fiillerini ve N sözcüğünü ne yapabilir? Daraltabilir. Diye, diyerek, yiyecek derken bakın diye, Y sesi demek ve yemek fiillerini daraltıyordu. Demek, diyerek, demek, yiyecek, yemek daralttığını gördüm. Dün niye gelmedin? Neyeydi? Daralttığını gördüm. Bu sorulabilecek arkadaşlar bir soru tipi. Deyip ve deyince kesinlikle daralmaz. TDK'nin sözlüğünde de bu dipnot olarak ne yapıyor aslında? Güzel bir not olarak yazıyor. Dikkat edin. Arkadaşlar NM değişimi gerileyici ünsüz benzeşmesi de diyebiliyoruz. Yani Türkçe'de B'den önce gelen N'ler M'ye çevrilir. Bakıyorum B'den önce gelen N M'ye çevrildi mi? Doğru. Pembe doğru. Tembel doğru. Saklambaç doğru. Ama bakın sümbül de yazarsam yanlış. Çarşamba yanlış. Zambak yanlış olur. Hocam İstanbul'da B'den önce ne geliyor? Safranbolu'nda B'den önce ne geliyor? Ama özel isimlerde aranmıyor. Hocam sonbahar derken burada B'den önce ne geliyor? 10 başında ama son artı bahar, 10 artı baş birleşik sözcüklerde aranmıyor. Ünlü değişimi kalınlaşması sadece iki tane sözcükte var. Sana, bana. Hiç ezbere gitmenize gerek yok. Sana senden, bana benden gelir. E, A olduysa E ve A ünlüdür. E, A'ya kalınlaşıyor. Ünlü değişimi. E, A oldu ünlü. E, A'ya kalınlaşıyor. Ünlü değişimi sadece ama sadece iki sözcükte var arkadaşlar.
Ulama dediğim olay ünsüzden sonra ünlü gelme olayıdır. Mesela benim adımı yazalım bakalım. Ramazan Efe Ay derken ulama görebilecek miyiz? Ünsüzden sonra ünlü. A, N ünsüz, E ünlü, ulama var. Ama E, A ulama yok arkadaşlar. Burada bakalım örnekte yok ünsüz, artık ulama var. 1. Artık yaralı ünsüz ünsüz yok arkadaşlar. Ünlü ünsüz bu da yok. Kalbimde burada da yok. Sevgiden eser derken ünsüz ünlü burada da var. İki yerde ulama gördüm. Gençlik, burada da ünsüz ünlü ulama olur mu? Olmaz. Çünkü virgül ulamayı ne yapar? Bozar. Dikkat ediyoruz. Metatez göçüşme. Arkadaşlar yalnız mı doğru, yalnız mı doğru? Yalnız, yalından geliyor. Ama sen yalnızı yanlış şeklinde yanlış yazarsan işte biz buna göçüşme diyoruz. Yani metatez olması için bunun yanlış şeklinde sana verilmesi lazım. Yanılmaktan yanlış doğru ama bu şekli verilirse metatez, kibrit doğru ama kibrit şeklinde verilirse metatez göçüşme olur arkadaşlar. Evet, son olarak kaynaştırma harflerinden bahsedelim. Yaşasındı iki ünlü arasına gelecek kaynaştırma harfleri. Altı şar derken bakın gördünüz mü? İki ünlü arasına şey geldi. 20'şer şey geldi. Üniversite sınavında 5'eri sormuşlardı. Demişlerdi ki üleştirme eki ünlüden sonra geldiği zaman araya şey kaynaştırma harfi gelir. Hangisinde bu kurala uyulmamıştır? Beşerde zaten kelimenin kökünde şey olduğu için yok burada. Yarımşarda M var, A var. Bak iki ünlü arasına gelir demiştik ama istisnaları da var. Bakın bir ünsüzle bir ünlü arasına da yarımşarda şeyinin geldiğini gördüm. Tarkan'ın kuzusu, iki ünlü arasına gelen S var. Masanın örtüsü N var. Okuyucu derken Y var. Söyleyecek derken iki ünlü arasında Y var. Burada bakalım ondan bunun hesabını soracağız derken o kişi zamiridir. Araya N geldi. Bunun derken bakın N geldi. Hesabını derken N geldi. Dikkat! Su sözcüğünden sonra kaynaştırma harfi olarak Y kullanılacak arkadaşlar. Gölün suyu derken kaynaştırma harfi Y, meyve suyu derken su sözcüğünden sonra kaynaştırma harfi Y kullanılıyor. Evet, ben bunu çok önemsiyorum. Siz de önemseyin. Hangisinde kaynaştırma harfi yoktur dediğinde, senin kitabını çok beğendim dediğinde arkadaşlar cümlenin başında senin olduğunda iyelik eki şöyle olacaktır. Bak, senin kitabın, yani iyelik eki burada nedir? Indır. O zaman burada kaynaştırma harfi yoktur. Ama başında onun olduğunda kimin kitabı? Onun kitabıdır. Yani iyelik eki nedir burada? I'dır. O zaman buradaki N de kaynaştırma harfidir. Evet arkadaşlar, ses bilgisi konusunu bitirdik.